Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Bugün sizlerle birlikte ağaç çizimi çalışacağız. En basit yöntemlerle diye zaten sözümü vermiştim. Bir takım talihsizlikler yaşadım videoyu çekerken. Kimisinin başında, kimisinin sonunda. Ama kararlıyım. Bugün bu video bitecek. Öncelikle ilk dikkat etmemiz gereken şey eskiz kağıdının kalitesi. Şöyle ki, kırtasiyelerde satılan A üç boyutundaki, A dört boyutundaki Aydinger kağıtları ya da eskiz kağıdı dediğimiz o kağıtlar bize sketch yapmak için, yani bu tip çizimler için, markerla boyama yaptığımız çizimler için en iyi ortamı sağlayacaktır. En iyi zemini sağlayacaktır. İkinciye dikkat etmemiz gereken şey ise markerımızın markası. Bu gerçekten hani gerçekten çok önemli. Çünkü size hani çok farklı markalardan, yani bu şunlar da mesela satılıyorlar. Biz de alıyorduk hani şey eskizler yapmak için. Bunlarla şunların arasındaki ya da işte Prismacolor'ın arasındaki farkı göstereceğim sizlere. Onun haricinde Türkiye'de gerçekten hani satın alabileceğiniz, ulaşabileceğiniz, fiyatı da nispeten diğerlerine daha uygun olan marker markası bu markanın markerlarıdır. Onun haricinde ben Prismacolor kullanıyorum. Ama emin olun ikisi arasında çok ciddi bir fark yok. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Hani Prismacolor'ın artısı ne olur? Daha uzun süre dayanır. Daha çok çizim yapmanıza fırsat verir. Bu olabilir. Birazcık kamerayı şöyle çevireyim. Şimdi başlıyorum. Aslında burada bir şeyler yapmıştım ama tekrarlamakta fayda var. Şimdi kalın ucumu açıyorum. Kalemimin kalın ucuyla rastgele, gerçekten rastgele ama, yani böyle asla mükemmel bir form yakalama peşinde olmadan bir şekil çiziyorum. Bazıları şey de yapabiliyorlar, bazı insanlar hani önce ana hattı çizip daha sonra ya tersten ya da işte düzden boyama da yapabiliyorlar. Ben onu çok sevmiyorum. Tersten boyama yaparken çünkü gölgenin yönünü bazen karıştırabiliyorum. İnsanlık hali. Ee, daha sonra sıfır nokta sıfır beş uçlu bir Rapido'yla geliyorum ve çizimimin etrafından asla şey aramıyorum. Yani böyle mükemmel bir yuvarlak olsun, işte çok düzgün bir şekil olsun. Kalemimi serbest bırakıyorum ve çiziyorum etrafını. <clears throat> Bu arada peyzaj mimarı değilim ya da işte bu ağaçların cinsi nedir, ne değildir ya da herhangi bir cinse mensup bir ağaç çiziyor muyum bilmiyorum. Benim amacım tamamen görsellik.
O yüzden şeyim yani. Birazcık daha rahatım aslında bu konuda. Daha sonra daha koyu yeşil bir kalem alıyorum. Daha koyu yeşil bir kalemle de gölge yapıyorum. Şöyle. Çünkü konuşurken sesinizi ayarlamak zorundayız işte. Nasıl diyeyim ki? Ben şöyle bir sürekli konuşuyorum. Aslında çok kolay bir şey değil yani. Gerçi rahatsız edici değil ki, çünkü konuşuyoruz zaten. Bu şekilde böyle gidiyorum. Mesela şu an bu da
Ruh halinize bağlı. Damarlar çiziyoruz. Ya da bunlar işte dallar oluyorlar. Tepeden görünüyorlar.
Şöyle ben bu ağaçların isimlerini bilmeden çiziyorum ama aranızda peyzaj mimar arkadaşlar varsa bildikleri ağaçların çizimlerini bu yöntemle de yapabilirler. Daha
Sonra gölge verdiğim yönün etrafından küçük noktalar bırakıyorum. Yanlış kalemle bırakmaya devam etmişim. Her neyse. Şöyle
küçük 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 noktaları bırakıyoruz. Daha sonra da son şey olarak da gri bir kalem mümkünse çok da olması lazım. Yakın kalemle şöyle yapıyoruz. Bu şekilde en basit çizimimizi ağaç oldu. Şimdi
sizlerle bir de sarı bir ağaç çizelim. Dediğim gibi yani benimki tamamen estetik kaygıdan ibaret. Şöyle.
Parmağımız hepsi bu parmakla devam ediyoruz. Bu mesela daha yuvarlak form elde etmeye çalışıyorum.
Değişkenlik gösterebiliyor. Ağaçtan ağaca, işte çizimden çizime. Daha sonra turuncu kalemimi alıyorum.
Ve bu şekilde.
Çok rastgele yapıyorum aslında her şeyi. Şurada birazcık şey yaptık. Kaçırdık ipin ucunu. Onu da halledeceğiz bir şekilde artık. Bilmiyorum. Nasıl hallederim şu an bir fikrim yok. Ama halledebileceğime olan inancım fazla. Şimdi bunu da bıraktıktan sonra kalemimizi elimize alıyoruz ve başlıyoruz.
Şimdi içinin içiyle alakalı işlerimiz var. Şimdi böyle içine yuvarlaklar bırakıyorum. Böyle tamamen hani elimi serbest bıraktığım, çok işte kendimi konuyla alakalı sıkmadığım çizimler yapıyoruz. Kalemin ucu birazcık battı. Sonra geliyoruz. Gri kalemimi alıyorum ve ama işimize yarayacak kalem de budur yani. Daha sonra geliyorum. Hafif kahverengi bir kalemle. Daha sonra son olarak siyah kalemimle bunun bu köşesini birazcık daha kalınlaştırıyorum. Ve bu ağacım da böyle oldu mesela. Şimdi bir tane daha ağaç göstermek istiyorum. Hani iç boyaması farklı olarak. Şimdi yine yeşil kalemimizi alıyoruz. Acaba bu yeşili mi alsam? Boyamıyor, bitmiş. Bu şekilde. Daha sonra kalemimi elime alıyorum ve başlıyorum. Eğer sıfır nokta sıfır beş kaleminiz yoksa sıfır dört kalem kullanırken de kalemi çok dik tutmaya dikkat ederseniz yine ince bir çizim elde edersiniz. Böyle etrafından çizdim. Daha sonra geliyorum. Şimdi bunun içinde Bu şekilde. Böyle. Şimdi şekilde çiziyorum. Olmadıysa tabii. Şimdi bu işte her yerden satın alabileceğimiz tanesi üç buçuk lira, yani bizim zamanımızda üç buçuk lira falandı. Şu an daha fazla olmuş olabilir. Bakın şu markerla, bakın gördünüz mü? Yayılmıyor yani. Bu markerın yayılma ihtimali yok yani. Yapıştı kaldı mesela ki bu kadar kaygan yüzeyli bir kağıt olmasına rağmen. Siyah haricinde bir renkle deneyelim. Bakın gördünüz mü? Kaldı yani. Yani bunun artık buradan yayılma gibi bir ihtimali yok. Şimdi gelelim yine sarı gidelim. Sarı Prismacolor'la deneyelim. Temiz parmak bulalım. Bakın. Bakın görüyor musunuz bak. İşte anlatmak istediğim şey buydu. Hani yayılıyor. Ve size çok daha iyi çizim yapma imkanı sağlıyor. Hatanızı daha çabuk tolere edebilmenizi sağlıyor. Kırmızıya bakalım. Hani zor bir renk olduğu için kırmızıyla geldim. Bakın. Yayılıyor yani. Yayılması da gerekiyor zaten kalemin. Onun haricinde bunlardan deneyelim. Hem bakın. Şimdi burası diyorsunuz ya. Kaldığını mı düşünüyorsunuz? Yani açık renk bir kalemle kalan yeri de tolere edebilirsiniz. Yeşilde deneyelim. Yeşilde zaten sabahtandır bir şeyler yapıyoruz. Gördünüz mü? Hani markerın kalitesi zaten burada ortaya çıkıyor. Markerınızın yayılması lazım arkadaşlar. Yani o yapışıp kalan markerlardan asla kullanmamanız lazım. Video bu kadardı. Yine çok uzun sürdü. Birazcık ucunu kaçırmış olabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.